Sevgili arkadaşlar, cinsel gücü artıran bu tarif son derece doğal malzemelerle hazırlanıyor. Sağlığınız için içeriğini bilmediğiniz ürünleri kullanmaktansa bunu hazırlamak daha sağlıklı ve daha etkilidir. İşte erkekler için evde kuvvet macunu tarifi. Bu tarif son derece sağlıklı ve yan etkileri bulunmuyor. Tarife geçecek olursak bir kaba iki çay kaşığı kestane ezmesi ekleyin. Eğer yoksa iki çay kaşığı fındık ezmesi de ekleyebilirsiniz. Sonrasında bir kaşık doğal bal ekliyoruz. Balın doğal bir afrodizyak olduğunu bilmeyen yoktur. Ardından bir tatlı kaşığı tuzsuz yer fıstığı ekleyin. Ezilmiş de olabilir. Yer fıstığı enerji için en önemli besindir. Sonrasında yedi damla propolis ekliyoruz. Propolis bağışıklığı güçlendirir ve vücudu sağlamlaştırır. Artık tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Bu tariften sabah aç karnına bir tatlı kaşığı, kalan bir tatlı kaşığını da akşam ilişkiden bir saat önce tüketmeniz önerilir. Tarifi her gün yeniden hazırlayın. Son derece etkili olan bu tarifi bir ay boyunca her gün hazırlayın ve sonucu lütfen video altına yazın. Sadece birkaç kullanımla yetinmeyin. Düzenli kullanımda farkı mutlaka göreceksiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.